Herkese merhaba. Çok güzel bir otomobille birlikteyiz. Ha güzel hani otomobil olarak da güzel ama hani şu görüntü olarak da çok güzel değil mi ya?
Skoda Superb kapanışını yapıyoruz.
Evet, olsun.
Birkaç ay içerisinde yenisi geliyor. <laughs>
Skoda Superb Laurin Klement.
Laurin Klement donanım.
Evet.
Laurin Klement de Skoda'nın kurucuları.
Ha güzel.
Evet. İkisi de Václav adı bu arada.
Václav evet. Onu, onun şeyini açıklamıştık biz.
Ha. Ha.
Lastik Park'ta o hikayeyi anlatmıştık.
Aynen öyle. Anlattık Skoda hikayesini. Ee, ama bu otomobilin bir özelliği var. Hani abi üretimi bitiyor arabanın neredeyse. Ne alakanız var bu arabayla derseniz. Hani Laurin Klement'i bir kenara koyuyorum. Ee, iki yüz seksen beygir benzinli ve dört tekerlekten çekişli bir Superb'le beraberiz.
Dört çeker bir de. Dört çeker oluyor olması.
Yani en güçlü e, Superb. Kapanışı bununla yapmak lazımdı zaten herhalde.
Evet.
Zirvede bırakıyor Superb diye.
Ee, yenisi ne zaman gelecek?
Birkaç ay işte yani.
Birkaç ay sonra gelecek değil mi?
Yani şimdi şeyler var zaten. Bazı arkadaşlarımızı götürüp kullandırdılar hatta gizli halde falan.
Hı hı.
İşte yılbaşından sonra falan çıkar herhalde. Yani bu yıl içerisinde çıkar, gösterilir. Bize de gelecek yıl gelir tahmin ediyorum.
Yılbaşından sonra.
İlk çeyrekte gelir diye düşünüyorum. Bilmiyorum şu anda. İyi bir otomobildi zaten. Çok seveni var. Ee, şimdi bir şansı daha var. Passat Sedan'ın üretiminin bitmesiyle Türkiye pazarı için konuşuyorum özellikle. Ee, Skoda'nın e, yayılma alanı büyüdü.
Ee, bunun bununla ilgili pay, yaptığım paylaşımın altına Twitter'da şey gelmişti. Geldi. Neredeyse bunu kullananın hiçbirisi başka bir otomobil kullanamıyor şu anda.
E, ama bak şöyle bir gerçek var. Superb'in en önemli özelliği ilk neslinde de öyleydi. Aslında e, Superb'in hikayesi de kısaca şöyle. İlk Superb bin dokuz yüz otuz dörtte çıktı. Sonra uzun süre yok.
Hı, daha daha
O isim Octavia da öyle. Ha, o yılların isimlerine döndü aslına bakarsan temelde Skoda. E, ilk nesli Çin'de üretilen uzun şasili Passat'tı aslında.
Evet.
on santim daha uzundu şasi. Çinliler nedense uzun şasili otomobili seviyor. E, Çin için özel yapılmış olan on santim şasisi uzatılmış Passat'ı aldılar. İlk Superb haline getirdiler. Sonra artık tabii daha Avrupa'yı bir altyapıyla devam ettiler.
Hı hı.
E, ne sağlıyor bu? Uzun şasi. Uzun şasiden kastım ne? iki bin sekiz yüz altmış üç milimetre aks mesafesi var. Yani gerçek bir D'den bahsediyoruz burada. E, ve uzunca bir D'den bahsediyoruz. Geç, son dönemdeki gelişmelere bakarsan. E, boyu da bayağı uzun. iki bin sekiz yüzün üzerinde, şey dört bin sekiz yüzün üzerinde. E,
Bu otomobili gören herkesin ya da kullanan herkesin ilk söylediği şey şu. Bagajı gördün mü?
zaten onu söylemeye çalışıyorum.
Çok acayip yani.
Uzun şasinin getirdiği avantaj da arkada diz mesafesi acayip geniş. Yani D segmentinin herhalde en büyük diz mesafesidir. Bagaj desen keza öyle. Tabii liftback yapının getirdiği avantaj da var. Arka camla beraber kalkıyor. Bütün bagaj önünde, kullanışlılık anlamında on numara. E, biliyorsunuz Skoda'nın mottosu Simply Clever. Yani basitçe, akıllıca, yani basit bir şekilde ama akıllıca çözümler sunması. Ha, genel yapı Simply Clever'ın içine giriyor girmiyor tartışılabilir ama Skoda'nın temel mantığı Volkswagen grubu altyapıları üzerinde olabilecek en geniş iç mekanları, en büyük bagajları sunmak. Dolayısıyla daha çok ailelere yönelmek ama burada makam otomobiline de çok ciddi girdi. Yani e, Avrupa'da da iyi satıyor. Tabii bunun Avrupa'da station da çok tutuyor. Bizde çok tutmasa da.
Station'ın bagajı nasıldır acaba?
O hangar yani. E, yani iş kültür meselesi bu iş, otomobil kültürü.
Ya şöyle arkaya bir tane çocuğu uyutabilirsiniz ama seyahatte değil.
Tabii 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 asla asla asla.
Seyahatte çocuk koltuğundan asla vazgeçmeyin ama gittiniz böyle bir tatil alanındasınız. Çocuk da uyuyacak. Ona yatak yaparsınız, hiçbir şey olmaz. Öyle uyur orada mışıl mışıl.
Oh, çiçek gibi. Ee, dediğim gibi şimdi bir sonraki nesil gelecek, ne gibi özellikler sunacak ekstra bilmiyorum ama Laurin Klement zaten bunun en lüks versiyonu. Dolayısıyla bu tam bir e, hem makam otomobili olarak kullanabilecek bir araç. Arka koltukta da keyiflice gidebilirsin. Ama e, iki yüz seksen beygir falan deyince, dört tekerlekten çekiş deyince biraz da performans algısı var. Dolayısıyla genç patronların otomobili diyebiliriz buna. Yani hem direksiyona geçip kendi kullanabilir keyifle, hem de arka koltukta işini görebilir.
E dört, dört çarpı dört olmasının da verdiği bir şey.
İşte dört tekerlekten çekiş.
E bir de, bir de, bir de bu tarz renklerle çıkınca zaten şey yapıyor.
E, renk enteresan tabii, yani herkesin cesaret edip de kullanacağı bir renk değil.
Çok soru geldi. Kaplama mı abi? Hani bir de biz o işi yapıyoruz ya. Abi kaplama mı? Renk ne falan ama evet çok çok özel bir iş yapmışlar ya.
Yani ee, ben tabii farklı versiyonlarını kullandım geçmişte. Ee, D segmenti içerisinde özellikle Türkiye'de satılanlar için konuşuyorum. En konforlusuydu. Hala büyük ihtimalle en konforlu olmaya devam ediyor. Bu aynı zamanda yol tutuş konusunda bazı rakiplerinden geride kalması anlamına geliyordu. Çünkü hem boyutu büyük hem yumuşak bir süspansiyon diğerlerine göre, salınım daha fazla. Ama şimdi burada tabii dört tekerlekten çekiş falan filan işin içine girince ne oluyor bakalım.
O zaman kullanalım.
Hadi.
Halit, buna biz premium mu diyoruz?
Yok, hayır değil.
Değil, değil mi?
Hayır değil.
Ama hani premium'a kafa tutan bir otomobil diyebilir miyiz?
Ya şimdi Skoda son özellikle beş altı yılda kalitesini çok arttırdı, o kesin.
Hı hı.
Ee, hatta şöyle söyleyeyim, Volkswagen grubunda en altta Skoda vardı. Ama şimdi en altta falan değil. Yani o Volkswagen'e bayağı bir yaklaştı.
Evet.
Ama premium diyemezsin yani, öyle bir dünya yok. Zaten premium fiyatları da değil bu otomobiller. Onu da netleştirelim. Şimdi e, dışarıda söylediğim gibi kullanışlılık, geniş alan üzerine çok kafa yoran bir marka Skoda. E, Superb'de de bunu zaten net olarak hissediyorsun. Hani arka tarafta diz mesafesi, bacak bacak üstüne atıp oturuyorsun yani.
Hı hı. Evet.
Gayet iyi. Yani devasa bir bagaj diyoruz. Evet, devasa bir bagaj var mesela.
Bagaj gerçekten devasa yalnız.
Ama şimdi bu kullandığımız otomobil tabii Superb biraz daha özel. İşte iki litre. Yani iki yüz seksen beygir filan.
dört çarpı dört.
Yani dört tekerlekten çekiş.
dört çeker.
Ee, bu açıdan bakınca biraz daha farklı olmasını bekliyorsun ama yani mesela neredeyse spor bir otomobilden bahsediyoruz. Sportif bir otomobil diyelim biz buna, daha doğru terimle. Hala ne kadar sessiz aslında, ne kadar konforlu bakar mısın yani?
Evet.
<laughs> Yani enteresan, direksiyon yumuşacık baktığında.
Kullanımı çok kolay. E, gücü çok net, ayağının e, gaz pedalının altında hissediyorsun bu otomobili kullanırken.
Evet. Aynen öyle.
Diyorsun ki evet var bunda bir şey. Hani
Yani küçük bir otomobil de değil ama bakar mısın?
evet.
Yani konfordan ödün neredeyse hiç vermiyor yani.
E, kullandığım süre boyunca otomobilin içerisinde ben de seyahat eden bütün arkadaşlar ki bir tanesinde Audi'si vardı. Şey dedi. Ya bu tercih edilebilirmiş ya falan. Hani ilk defa Skoda Superb'e binenler falan oldu.
Tabii tabii. Şimdi A dört kullanıcıları mesela bu otomobile binse A altı büyüklüğünü hissediyor yani, tamam mı?
Aa, evet.
İşte o işte Skoda'nın oynadığı oyun bu aslına bakarsan. Hep bir neredeyse yarım porsiyon, çeyrek porsiyon daha fazlasını veriyor iç mekanda mesela.
Aynen öyle.
Octavia da öyle. Hani e, C segmenti bir Octavia, yanına Golf'ü koy.
Bir de
Golf yanında küçük kalıyor.
evet.
Yani halbuki aynı platform.
Ki biz Octavia'da ilk çıktığında çok beğenmiştik hatırlarsan.
Tabii canım, Octavia gayet iyiydi yani.
O, o, o segment için çok. Ee, burada tabii dışarıda da söyledik. Passat'ın olmaması. Passat Sedan'ın artık üretilmiyor olması.
Süper, e, Superb için büyük avantaj. Ama tabii hani yeni nesli gelecek. Yeni neslinde de işte aslında sedan değil bu otomobiller. Bunlar liftback otomobiller.
Hı.
Ee, orada bir kavram kargaşası yaşanıyor. Bazen de firmalar kolay algılansın diye Superb sedan deyip geçiyor mesela. Değil abi, lift, liftback bu otomobil. Sedan değil.
Ama O D M'de de gene sedan diye geçiyor bunlar mecburen.
Yani e işte o onu sen mecburen o zaten liftback diye ayrı bir segment yok.
Evet.
Yani S U V, hatchback, sedan falan diye gidiyor yani. Neyse. E, Superb sonuçta kendini kanıtlamış bir otomobil bu segmentte. E, çok da satıyor. Ve Passat sedanın yokluğunda daha da çok satma şansı var. Çok net.
Ee, bu otomobil şu anda makam otomobili olabilir.
Çok konforlu bir alanda yani şu anda aslında Superb. Oluyor zaten.
Aile otomobili olabilir.
O da oluyor zaten.
Ee, orta üst düzey yönetici otomobili olabilir.
İşte makam otomobili.
Yani sıksan genç otomobil olur.
Gençlere pek
Dört çeker hani o ve o gücü hissettirmesiyle
yakıştıramadım ama ya öf, yani bilmiyorum, genç dediğin kaç yaşında adam veya kadın.
işte biz yani hani o yüzden.
Ha, bize uyar.
<laughs>
<laughs> Bu arada ben biraz detay vermeye başlayayım. Motor hani iki yüz seksen beygir olarak açıklanıyor ama P S o, P S.
Hı
Ee, beygir gücünü baktığın zaman daha çok bizim kullandığımız aralarında çok çok küçük farklar var.
hı.
iki yüz yetmiş iki beygir. Ya P S de beygir gücü ama işte ölçüm farklılığı. Eskiden de S A E vardı, D I N vardı, E C geldi, bilmem ne filan gibi.
Hı hı.
Ee, P S birazcık daha fazla bir güç verisi ortaya koyuyor. Almanlar genelde bunu tercih ediyorlar bu dönemde. Volkswagen grubu özellikle. Ee, iki yüz yetmiş iki beygir ya da iki yüz seksen beygir fark etmez. İyi beygir yani iki litre turbo beslemeli makine.
Torku güzel ama.
dört yüz Newton metre.
Tork, tork çok yüksek.
Artık zaten bunlar neredeyse standart hale gelmiş şeyler o motor gücünde, hacminde vesairede. Çok şaşırtıcı değil. E, Volkswagen grubunda bu motor bir sürü başka modelde de kullanıyor. Tabii Türkiye'de e, bizim vergi sistemimiz yüzünden iki litre motorlu çok fazla otomobille karşılaşmıyoruz ama işte ara sıra denk geliyor. A dörtte de var mesela iki litre T F S I. İşte burada var filan. Ama tabii bu e, otomobil Türkiye'ye az gelen bir otomobil. E, özel bir otomobil aslına bakarsan dediğim gibi. İşte Laurin Klement e, burada bak mesela direksiyon üzerinde de var. Hoş, eskiden direksiyon makyaj öncesinde üç kolluydu. Sonra iki kol diye çevirdiler ama üç kolu varmış gibi buradaki çıkıntıyı tuttular.
Laurin Klement'i koydular. Evet.
Ha bir de tuttular burayı böyle. İlk çıktığında bu direksiyon simidi çok beğenilmedi bu arada. Onu da söyleyeyim. Ama son dönemde e, yani bir ara en azından iki kollu direksiyona dönüş trendi başlamıştı. Şimdi pek ilerlediğini görmüyorum onun.
Yine, yine bu e, kolları takılırsın diye tahmin ediyorum.
E, ya Polo. <laughs> Ama Porsche'de de var aynısı.
Evet ya.
Kendini istediğin gibi kandırabilirsin yani. Hani Polo deyip aşağı yani aşağı çekebilirsin otomobili.
Çok enteresan.
Baba Porsche Boxster'da da bu var ya falan deyip <laughs> hani anladın mı? Oradan devam edebilirsin. Audi'de de var, Volkswagen'de de var vesaire. E, bu tabii sent sent hesaplanıyor otomobillerin üretimleri. E, işte o sentler buradan da çıkıyor yani. Yapacak bir şey yok. Kim bilir kaç milyon tane ürettirdiler bundan.
Vallahi kolcu bunu da yapıp zaten dükkanı kapatmıştır. Yeter demiştir yani.
<laughs> Tabii tabii. Ya öyle ya bazı öyle şeyler var ki, parçalar var ki yirmi sene falan aynısı üretiliyor ya.
on yıllık kol verdim ben size.
Ben hiç unutmuyorum. Daha önce bir videoda daha söylemiştim bunu. Ee, eski P S A grubunda Peugeot Citroen'ken far yükseklik ayarı düğmesi vardı solda altta. Bak parmağım oraya gidiyor direkt.
<laughs>
Abi onu ben doksanlardan önce de biliyordum. iki bin onlara kadar falan geldi aynı düğme yani, düşünsene yani. Şeyde Toyota'da da mesela o meşhur dijital saat şuralara koyarlardı buralara.
Evet.
Abi bir otuz sene falan herhalde aynı saati kullandılar yani.
Abi o işler içerideki müdürün şirketi o. <laughs> Türkiye olsa öyle olmayacak, olmayacak mı?
Abi işte ma- maliyet hesapları vesaireler şunlar bunlar. Yani söylenecek çok fazla bir şey yok. Bu, bu arada e, şeyi de söyleyeyim. İç mekanda Volkswagen grubunun, Skoda'da tabii içinde olduğu için söylüyorum.
Hı hı.
Şu merkezi ekranın çözünürlüğü, çalışması vesaire takdire şayan. Çok büyük değil, sekiz inç ama çok iş görüyor. Netliğe bakar mısın yani?
Ve hepsi hemen hemen aynı zaten. Standart tabii.
Tabii tabii tabii. Yani o toplu alımlar. Ee, gösterge tablosu da dijital. Hayalet ekran.
Hı.
Hani nereden geldiyse o lafta bize. on nokta yirmi beş inç. Yani artık bunlara alıştık zaten yani. Düşün buna, biz küçük diyoruz ama.
Şurası senin için birazcık karışık. Çok senin sevmediğin tarz bu.
Ama en azından e, dairesel kumandalarla hani sıcaklığı ve üfleme hızını değiştirebiliyorsun.
Düğmeli.
Yani bu arada arkada da klima ayarı var. Priz var, bilmem ne var bu otomobil. Yani kullanışlı bir otomobilden bahsediyoruz. Tipik şey özellikleri var. Simply Clever. İşte kapı içinde şemsiyesi var. İşte depo kapağında buz kazıyıcısı var vesaire falan. Ben seviyorum böyle şeyleri. Yani Skoda'yı o yüzden severim. E, tüketiciye fayda sağlayacak e, akıllıca hareketler yapan bir marka.
O şemsiye çok akıllı bir şey ya. Orada hani.
Tabii canım. Bir de Rolls Royce'da var biliyorsun. Ya bir de böyle bir durum var yani arada.
Öyle bakarsan premium bir arabadayız yani şu anda.
Ya bir hissi premium'a çok yakın, ben söyleyeyim yani hani.
Ya şu, şu plastikte değil yani o görselde değil.
Evet.
Şurası ee işte ama ya premium olmak sadece bir de iç mekan kalitesi veya vesaire değil. O başka şeyler de gerektiriyor yani. Ee, ve Skoda'nın da premium olma derdi olduğunu hiç düşünmüyorum. O grup içerisinde zaten Audi varken ve Volkswagen varken e, bir dur bakalım sen derler.
Ne gerek?
Derler yani. Ama önemli olan ne biliyor musun? Gelecek sene e, Türkiye'ye Skoda'nın elektriklileri de gelmeye başlayacak. Bak elektrik çağında her marka her şey olabilir. Yani sadece biz benzinli ve dizel otomobillerden elektrikliye geçmiyoruz. Markalar da kendilerini yeniden konumlayacaklar.
Evet.
Ha, grup içerisinde Skoda'ya izin verirler mi yukarıya çıkacak, ne kadar çıkacak bunu bilemem. Ama her markanın kendini yeniden konumlama şansı var bu elektrik çağında.
Ee, aradan yeni markaların çıkma şansı, yeni markaların kendine yer bulma şansı.
Tabii canım, bazılarında yok olma riski var.
Ba- Aynen öyle. Tam onu söyleyecektim. Bazıları da yok olma riski var.
Şimdi ben otomobile döneyim.
Hı hı.
Ee, hala bak ne kadar konforlu gidiyoruz falan. Ha, gerçekten konforlu bir otomobil. Yani bu otomobili al, her yere gidersin, yorulmazsın kolay kolay da hani baktığında. Ama e, diğer yandan performans hislerini de anlamak lazım. E, aslında performans anlamında da hakkını veriyor diyebiliriz. Son hızı, maksimum hızı saatte iki yüz elli kilometre. Tamam, eyvallah. Yeni tipik Alman mantığından gidiliyor. Sıfırdan saatte yüz kilometreye hızlanma süresi beş nokta üç saniye.
Bu boyutta, bu büyüklükteki bir araba için çok başarılı.
Başarılı. Güzel. Yani sportif e, lik istiyorsan evet beş nokta üç saniye iyi bir değer. Sana şu kadarını söyleyeyim. Yanlış hatırlamıyorsam E otuz altı B M W M üçün beş buçuk saniyeydi sıfır yüzü.
O.
doksan sekizde çünkü ben Caterham Super seven Cup'ta yarışırken e, onun da testini yapmıştık işte. E kırk altı da olabilir. Karıştırmayayım şimdi, yanlışlık olmasın. E, bizim yarıştığımız Caterham Super seven'lar da beş buçuk saniyeydi. Ölçtüm. M üç de öyleydi. Düşün bak yani hani bu otomobil beş nokta üç saniye. Ve bu arabanın ağırlığı da bin yedi yüz kilonun biraz üzerinde. Az buz değil.
Dedim ya, bu, bu boyuttaki bir otomobil için çok iyi rakam.
Gayet güzel.
Çok iyi rakam.
Gayet iyi. Ha peki yedi ileri D S G şanzıman tipik. Ee, o yüzden hani vites geçişlerini hissetmiyoruz. Mesela D S G hala da çift kavrama otomatik şanzımanlar arasında vites değişim e, karakteri olarak, hızı olarak hala çok başarılı. Yani çok başarılı gerçekten. Ama tipik e, çift kavrama otomatik şanzıman problemleri var. Şehir içinde dur kalklarda ısınma, işte titreme bilmem ne vesaire gibi. Ona yapacak bir şey yok. Yani bütün çift kavramalı otomatik şanzımanların ortak problemi bu.
E, dört tekerlekten çekiş sistemi. Burası bence önemli çünkü bu otomobili diğerlerinden ayıran, yani diğer Superb'lerden ayıran en önemli özelliklerden bir tanesi. Tabii Scat versiyonu falan filan da var. Ee, başka dört tekerlekten çekişli modeller de var şeyde, Skoda ailesinde ama hani bu şimdi bir e, performans otomobili sonuçta.
Skoda'da.
E, Volkswagen grubu uzun yıllardır Haldex ile çalışıyor dört tekerlekten çekiş sistemi konusunda. E, elektromekanik bir sistem bu. Normalde önden çekişle ilerliyoruz. İhtiyaç durumunda, işte patinaj durumu vesaire, bir sürü orada e, sensörlerden gelen bilgiler var. Hidrolik bir pompa devreye giriyor hemen. Çok plakalı bir sistem var. Çok plakalı bir debriyaj gibi düşün bunu. Basıncı arttırdığın zaman plakalar birbirine yapışıyor. Aynı şanzıman gibi çalışıyor aslına bakarsan. Ve gücü arka, arkaya da aktarmaya başlıyor. Tabi bu milisaniyelerle hani gerçekleşen bir olay.
Hı hı.
Ee, beşinci nesil Haldex bu. İyi çalışıyor bu arada, onu söyleyeyim. Başka Volkswagen grubu araçlarda da kullandığım bir dört tekerlekten çekiş sistemi. Ee, bence önemli özelliklerinden bir tanesi, ön tekerlekler gerçekten hani artık hiç tutunamaz hale geliyorsa gücün yüzde doksanını arkaya verebiliyor.
yüzde doksanını
yüzde doksanını. Hatta gücün yüzde seksen beşini tek bir tekerleğe aktarabiliyor.
patinaj yapıyorsa aslında orada.
Evet. Evet.
Aa, güzel.
Yani patinaj yapmayana aktarıyor yüzde seksen beşi kadarını. Başarılı yani, gerçekten iyi.
Evet.
E, tabii kuru asfaltta bu çok kolay anlaşılabilir şeyler değil. Daha çok kaygan zeminlerde işe yarayan bir dört tekerlekten çekiş sistemi bu.
Hadi daha gidelim.
Çıkacağız biraz sonra ama kuru zemin, asfalt sıcak, lastiklerimiz de ısınmış olacak filan. Ama tabii bu böyle bir gövde hareketi olan otomobilde ister istemez biraz kaymalar yaşayacağız. Bakalım ne olacak yani. Bağlım bağlım.
Deneyeceğiz diyorsun.
Ee, yakıt tüketimi W L T P verilerine göre işte yüz kilometrede altı nokta bir altı nokta iki litre civarında. Tabii o kadar olmuyor. Bir, bir buçuk iki litre daha koyalım üzerine.
Ben sekiz, sekiz buçuklarla falan gittim ben.
İşte ne dedi yani, bir buçuk iki litre daha koyalım üzerine. Ama hala mantıklı, iki yüz seksen beygirlik bir benzinli motor için gayet mantıklı yani.
Ve bu ağırlıkta bir motor için, otomobil için.
Tabii tabii ya. Gayet mantıklı. Gayet mantıklı. Ee, Volkswagen grubunun bu iki litrelik motorunu beğenirim, severim ben. Güzel makinedir. Yani gayet iyi iş.
O puan verdin mi buna hiç?
Verdim.
Verdin mi?
Verdim. İlk çıktığı zamanlarda. Engine of the Year'da. Ee,
En son kime oy verdin Engine of the Year'da?
ama e, şey kategorilerine göre çok değişiyor.
Hmm.
Hacim kategorileri var işte, en iyi performans motoru var, o var, bu var filan. Mesela Mercedes A M G iki litre e, A kırk beşteki motor birkaç kere bizden ödül aldı.
Çünkü iki litre motorlar içerisinde hakikaten en iyisi yani. Zaten e, hacim başına, yani litre başına güç üretiminde de rekortmen. E, her, her yerinde güç var makinenin.
E, doğal, doğal olarak kazanıyor zaten.
Aa, yani, tabii canım yani. Mesela ondan önce şeyde kazandı. Honda S iki bin iki litre makinesi ilk çıktığı zaman kazandı. Gayet doğal o da. <laughs> O da o zaman iki litre atmosferik iki yüz kırk beygir üretiyordu.
Oho.
Tabii canım, deli misin? Bak hiç sportif his vermiyor şu anda, farkında mısın? Gayet iyi bir makam otomobili hissiyle gidiyoruz.
Dedim ya çok şey.
Ama böyle yaptığımız zaman da yürümem demiyor.
Aa işte bu.
Bak.
Birden şey diyor. Niye böyle gitmiyordunuz ki siz?
Karakter değiştiriyor.
Evet.
O açıdan güzel. Ee, şu vites değiştirme kulakçıkları biraz daha büyük olmalıydı. Biraz uzak kalıyor parmaklarıma. Biraz elimi uzatmak zorunda kalıyorum. Bu hoşuma gitmedi. Bunu söyleyeyim baştan. Bu arada hemen vites kolunun solunda mod düğmesi var. Basıyorsun. Burada Eco, Comfort yani konfor, normal, sport ayarları, bir de individual var. Yani bütün ayarları kendine göre yapabiliyorsun. Eco dedik, bak ormanlık alan çıktı.
Bir, bir, bu arada şeyde böyle hafif bir kafayı...
E tabii çünkü bir anda tembelleştiriyor her şeyi.
Evet.
Az, az tüketim. Yani gaz pedalına tepkiler zayıflıyor vesaire. Ondan sonra Comfort'a geçiyorsun. Gene konforlu bir sürüş üzerinden yürüyor. Normale geliyorsun. Dengeli.
Hı hı.
Performans artı konfor dengeli. Sport'a geliyorsun. Şasi kontrolü de var. Bu ne demek? Süspansiyonu da ayarlıyor.
Evet. Şu an yaptı zaten, onu hissediyorsun.
Tabii. Şu anda daha sertiz. E, tepkiler arttı. Direksiyon ağırlaştı. Ya, biraz böyle gidelim zaten artık ya. Güzel gidiyor.
Bence de çok temiz gidiyor.
E, evet işte onu diyecektim. Hani yuvarlanma konforu diyoruz biz buna.
Evet.
Ee, bu yani yağ gibi gidiyor derlerdik, derdik ki eskiden.
Evet.
Hani yağ gibi gidiyor. Sportta bile yağ gibi gidiyor. Bu güzel.
Çok çok temiz bir gidiş var yani böyle.
Yani. Evet. Bunu gayet iyi beceriyorlar adamlar. Bak daha sert tepkiler.
Evet. O biraz önceki o konfor değil şu anda.
Şimdi, şimdi bir hafif sert Alman otomobili gibi oldu. Bak. Güzel ayar yani bence bu. Biraz vitesle oynayalım. Güzel. Azdırıyor da insan ha, öyle şey değil yani. Köpekçi. Aa.
Gelelim birazcık da yol tutuşuna bakalım değil mi şimdi? Sportta.
üç, iki, bir.
Daha değil. İkinci şeyimiz var. Hız tümseğimiz var.
Geliyorum. üç, iki, bir yapıyorum bak şimdi.
üç, iki, bir. Bak mesela şimdi artık manueldeyim tamamen.
Bunların rahatlığı da var ya.
Evet ya, bayılıyorum ya.
Sportta mı gidiyoruz?
Sport tabii canım, sport. Ve manuelde. Ya şu boyut için gayet güzel performans ya. Bak şimdi arkaya veriyor bak.
Çok iyi var. Evet.
Gayet başarılı, daha ne olacak ya?
Çok temiz.
Bu viraj. İşte bu viraj. Çok güzel, çok seviyorum burayı. Sonra da burası tehlikeli yer. Burası tehlikeli viraj.
Özellikle karşıdan gelen için çok tehlikeli burası.
Evet.
Şimdi bir tane daha.
Evet.
Kapı kolu da sağlam mı? Net.
Yeter. <laughs> Bu aslında bizim Skoda Superb'e vedamız. Yeni gövde gelecek, yeni nesil gelecek. Kapanışı da bu Laurin Klement iki litre dört tekerlekten çekişli versiyonla yaptık.
Ve e, ne virajıydı burası? Bak yerin adını unuttum değil mi?
Bozhane.
Bozhane virajlarında yaptık bir de.
Evet.
E, var mı eklemek istediğim bir şey?
Vallahi ben sevmiştim bu otomobili. Bu versiyonu daha da çok sevdim. Ee, unutmayacağız.
Vedamız, vedamız da güzel oldu.
<laughs>
<laughs> E, izleyen ve değer veren herkese teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki yayınlarda, testlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.